Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim su böreği. Annemin senelerdir yaptığı tariftir. Haşlarken hamuru hiç yırtılmaz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. Hamuru için karıştırma kabına beş tane yumurta kırıyorum. Yumurtaları çırpma teliyle çırpıp diğer malzemeleri ekleyeceğim. Yarım çay bardağı su ekliyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Yavaş yavaş unu ekleyerek hamurumu hazırlayacağım. Yoğrulma kıvamına gelene kadar tahta kaşıkla karıştırıyorum. Un miktarı yumurtaların büyüklüğüne, unun kalitesine göre değişebilir. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı un gidiyor. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Hamur yumurtalı olduğu için yoğurdukça ele yapışıyor. Çok fazla un eklemeyin. Hamur sert olursa yufkayı açması da zorlaşır. Hamuru toparladıktan sonra tezgahta da iki dakika kadar yoğurdum. Çok fazla ekmek hamuru gibi yoğurmanıza gerek yok. Hamuru hazırladım. Ele çok yapışan bir hamur olduğu için çok hafif unlayarak bezelere ayıracağım. Hamuru önce ikiye kestim. Her parçayı da beşe ayırdım. Yani on tane beze hazırlayacağım. Ele çok yapıştığı için bezeleri unlayarak hazırlıyorum. Hazırladığım bezelerin üzerini naylon poşetle örttüm ve yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Bu arada iç harcını hazırlayalım. İç harcı için tavaya yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Yağ ısındıktan sonra üç yüz elli gram kıyma ekledim ve kavuruyorum. Eğer kıymanız yağlıysa sıvı yağını daha az kullanın. Kıymalar suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuralım. iki tane orta boy kuru soğan kıymıştım. Onları ekliyorum. Bol soğanlı çok güzel oluyor. Soğanlar ölene kadar tekrar kavuruyorum. Biraz karabiber ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Kavurduğum iç harcı biraz soğuduktan sonra kıydığım maydanozları ekledim.
Bu arada bezeler de yarım saat dinlendi. Artık açabiliriz. Dinlenen bezeler daha güzel açılıyor. Dediğim gibi çok yumuşak, çok ele yapışan bir hamur. Altına üstüne bolca un koydum. İlk bezeyi açmaya başladım. Çok kolay açılan bir hamur. Acemiler bile kolaylıkla açabilir. İlk başta koyduğum unu üzerine böyle atarak açıyorum. Unu iyice yedireceğim. Daha sonra un koymaya ihtiyacımız kalmayacak. Ben de yufka ustası değilim. İncecik hamurlar açamıyorum. Ama bu hamur gayet kolay açılıyor. Evet, çok incecik açmanıza da gerek yok. Hamuru zaten haşlayacağız. Bakın ilk koyduğum unu yufkaya iyice yedirdikten sonra artık un kullanmıyorum. Hamur da birbirine hiç yapışmıyor. Yeni yeni yufka açmaya başlayanlar için ilk açtığım yufkayı daha uzun böyle çekerek size gösteriyorum. Yufka ustaları sıkılmış olabilir. O yüzden videoyu hızlandırarak ya da atlayarak izleyebilirsiniz. İlk yufkayı açtım. Fazla unu varsa şöyle silkeleyip temiz bir bezin üzerine alalım. Diğer yufkaları da aynı şekilde açıyorum. Videonun başında da dediğim gibi annemin senelerce yaptığı su böreği tarifidir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Konya'nın su böreği meşhurdur. Katları aslında daha az olur. sekiz katlı bile yapabilirsiniz. İnce olanı makbuldür ve ocak üstünde pişer. Ben herkesin yapabileceği şekilde gösteriyorum. Kanalımda annemle beraber yaptığım Konya usulü su böreği tarifim de var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. İsterseniz üzerine tıklayarak o tarifime de bakabilirsiniz. Hatta hazır su böreklik yufka kullanarak ocak üzerinde pişirdiğimiz tarif de var. Çok hamurla uğraşmak istemeyenler o şekilde de yapabilir. Ekran görüntüsünü yine videomun sonuna ekleyeceğim. Yufkaları açmaya devam ediyorum. Açtığım yufkaları temiz bir örtünün üzerine seriyorum. Üzerine de yine sofra beziyle kapatıyorum. Hava çok sıcak değilse böyle üst üste bile koyabilirsiniz. Hamurlar birbirine yapışmıyor.
Yufkanın kalınlıklarını da şöyle göstereyim. Yumurtalı bir hamur olduğu için yufkalar sarı. Elimde alttan biraz görünüyor gördüğünüz gibi. on tane yufkayı açıp hazırladım. Şimdi haşlamak için hazırlıklarını yapıyorum. Bir tencerede su kaynıyor. Diğer taraftan da tereyağı eritiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı eritiyorum. Tencereye de bolca su koyun. Tenceredeki su kaynıyor. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Bu arada tereyağım da eridi. Üzerinde biriken beyaz köpükleri alalım. Eriyen tereyağının üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Açtığım hamurun bir tanesini aldım. E, su böreğini yapacağım tepsiye göre kenarlarını kesiyorum. Tepsinin tabanına hazırladığım yağdan sürüyorum. Bol bol sürüyorum ki e, böreğimin tabanı da güzelce kızarsın. Kestiğim hamuru tepsinin tabanına yerleştireceğim. Kenarlardan çıkanı da açık yerlere koyabilirsiniz. İlk yufkayı haşlamadan koydum. Artık diğer yufkaları da haşlamaya başlıyorum. Orta ateşte kaynayan suya yufkayı koydum. Burada önemli olan yufkayı birbirine yapıştırmamak. Kevgir kaşıkla kenarlarından açarak yufkayı haşlıyorum. Yaklaşık otuz otuz beş saniye durması yeterli. İçinizden de sayabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Haşladığım yufkayı hemen soğuk suya atıyorum. Yufka haşlarken hiç yırtılmıyor. E, sadece alırken belki bir iki yerinden yırtılabilir. O da önemli değil. Zaten içinde belli olmayacak. Soğuk suyun içinde de böyle yedi sekiz saniye tutup, e, çıkarttım. Sudan çıkartınca ister elinizle sıkarak hemen tepsiye yerleştirin. İsterseniz de benim gibi süzgecin üzerinde elinizle böyle suyunu akıttıktan sonra tepsiye yerleştirebilirsiniz. İlk haşladığım yufkayı tepsiye bütün olarak yerleştiriyorum. Üzerine hazırladığım yağdan kaşıkla döküyorum. Fırçayla yağı her tarafına sürüyorum.
İkinci yufkayı haşlayacağım. Böyle açarak koymanız önemli. Yoksa yapışabilir. Yine kenarlarından kevgirle açıyorum. Bu arada ocak açık. Su kaynamaya devam ediyor. Kısıkla orta ateş arasında bir ayarda. Bakın yufka haşlarken hiç yırtılmıyor. Sadece alırken yırtılabilir. Çukur süzgeç kaşık kullanırsanız daha kolay alırsınız. Süzgeçle süzdürmeden böyle elinizle de sıkıp koyabilirsiniz. Ama ben annemden gördüğüm gibi yapıyorum. Yufkanın kenarları daha kalın olabiliyor. Ee, o yüzden tepsinin hep kenarlarına gelmesini istemiyorum. Artık bölerek yerleştireceğim. Bu haşladığım yufkanın kenarını ortaya getirdim. Hazırladığımız yağı her katına aynı şekilde sürelim. Yufkaları haşlamaya devam ediyorum. Aşamalı bir börek olduğu için gözünüz korkabilir. Belki ilk yaptığınızda zorlanırsınız ama daha sonra zevkle yapacağınıza eminim. Ee, çok da lezzetli olduğu için bu emeğe değer bence. Beşinci yufkayı seriyorum. Bu yufkadan sonra artık iç harcını koyacağım. Hazırladığım iç harcı da yağlı olduğu için, e, bu katına yağ sürmedim. Yufkanın her yerine gelecek şekilde iç harcından koyalım. Elimle de dengeli bir şekilde iç harcını yaydım. Diğer hamurları da haşlayıp aynı şekilde üzerine yerleştireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp ya da nokta dahi koyarsanız ben de sizin izlediğinizi anlarım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Böreğimin üst katını da aynı şekilde yerleştirdim. Sonuncu yufkayı da haşladım. Tepsiye yerleştiriyorum. Kalan yağı da yine üzerine sürüyorum. Tepsinin kenarlarının güzel görünmesi için bıçakla içe doğru katlıyorum.
Böreği pişirdikten sonra dilimleyeceğim. Sadece bıçakla üzerinden kesikler atıyorum. Fırını iki yüz dereceye alt üst ayarda ayarlamıştım. Isındıktan sonra böreğimi pişiriyorum. Bu tepsinin altı kalın olduğu için biraz geç pişiyor. Ortadan bir tık daha aşağı koydum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim. Mis gibi tereyağlı su böreğim pişti. Harika görünüyor. Çok güzel de kızarmış. İlk fırından çıktıktan sonra üzerine havlu kağıt serip temiz bir bez örtmüştüm. yirmi dakika kadar dinlendirdim. Şimdi böreği dilimleyeceğim. Kolay çıkması için kenarlarından önce bıçakla şöyle bir ayırıyorum. Sesini duyduğunuz gibi üzeri çıtır çıtır. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşak, e, tam kıvamında çok güzel bir su böreği oldu. Bu böreği ben Ramazan'ın içinde yapmıştım. E, bayrama da aynı şekilde yapacağım. Siz de tereddüt etmeden e, bu tarifle su böreğinizi yapabilirsiniz. Böreği dilimlerken de önce ortalarını kesip daha sonra dilimlerseniz daha kolay, daha dengeli bir şekilde dilimlemiş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Böylece daha çok kişiye ulaşmış olurum. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Sizin için çok kolay, çok lezzetli bir de baklava tarifi çektim. Bu videomdan sonra inşallah yayınlayacağım. Lütfen takipte kalın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.